Merhabalar, merhabalar.
C H P aday listesini Yüksek Seçim Kurulu'na sürenin dolmasına üç saat kala verdi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yine İzmir ikinci bölge ikinci sıradan aday oldu. Eski Genel Başkan Deniz Baykal ve Muharrem İnce de yerini korudu. Y S K'ya teslim edilen listelerde yedi Haziran seçimlerinde milletvekili seçilen yüz otuz bir ismin yüz yirmi sekizi değişmedi. Murat Özçelik ve Orhan Düzgün liste dışı kaldı. Gaziantep Milletvekili Mehmet Şeker ise sıralamadaki yerini beğenmediği için adaylıktan çekildi. Genel Başkan Yardımcısı Ercan Karakaş da aday olmadığı için listede yer almadı. C H P vekil çıkartamadığı ya da beklenilenin altında oy aldığı illerde ise listesinde kapsamlı değişiklikler yaptı. yedi Haziran'da sıfır çekilen Kılıçdaroğlu'nun memleketi Tunceli'de iki aday da değişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Rize'de Profesör Doktor Kemal Köymen aday gösterildi. Kahramanmaraş'ta eski RTÜK üyesi Ali Öztunç, Ardahan'da eski Musul Başkonsolosu Öztürk Yılmaz, Diyarbakır'da gazeteci Naci Sapan, Şanlıurfa'da eski vekillerden Mehmet Vedat Melik, Elazığ'da Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Fatih Gürsul, Malatya'da ise hayatını kaybeden milletvekillerinden Mevlüt Aslanoğlu'nun oğlu Erdem Aslanoğlu C H P'nin yeni yüzleri olarak sıralandı. yedi Haziran seçiminde adaylığı Y S K tarafından düşürülen eski Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Atilla Serter de İzmir ikinci bölge altıncı sıradan listeye girdi. Umut Oransa yine aday yapılmadı. C H P'nin beş yüz elli adayından yüz yirmi beşini kadınlar oluştururken on dört kadın aday birinci sıradan seçime girecek. C H P'nin adaylarından yirmi sekizi otuz yaş altı, yani gençlik kotasından. Bunlardan ikisi doksan doğumlu. C H P'nin beş de engelli adayı bulunurken beş yüz elli adaydan dört yüz kırk yedisi üniversite mezunu.